Evet, merhabalar. Bugün yeni bir kanal başlatıyorum. Günlük yaptığım işleri koyacağım. Kendim için. Başkası da seyrederse olur. Ne bileyim. Ee, neler olduğunu, neler yaptığımı hem sonradan izlerim, takip ederim, bakarım. Geriye kalanlara da bir hatıra olur belki. Bugün biraz iş yaptık. Şimdi ee, arabalardan birini yıkamayı düşünüyordum. Üstün körü, öyle fazla bir şey değil. Ee, nerede? Ha, orada. Onları falan alırız. Arabayı bir çekelim yerine olmazsa şimdi. Evet. Çalıştıralım. Bu araba Honda Civic. dört silindir turbo. Kaç iş yapılmış durumda. Hem böylece de Türkçemi birazcık olsun. Unutuyoruz Türkçemizi. Avustralya'dayız. Türkçemizi biraz geliştirelim aynı zamanda. Belki ne kadar daha fazla konuşursak daha da gelişmiş olabilir diye düşündüm. Evet. Burası iyi şimdi. İlk önce bir jantlarını temizleyelim. Bu araba birkaç aydır yatıyor. Kullanmadım. Evet. Böylece bunu sıkarsak bunlar gevşetir. Bütün fren balatasından çıkan tozları buraya da sıkalım. Evet. Bunlar bir otuz saniye kalacak. Ondan sonra suyu vuracağız. Evet. Üzerlerine şimdi su sıkalım.
Evet, çıkıyorlar. İyi, fazla üzerinde kalmıyor. Evet, camlar oldu. Şimdi üstünü birazcık temizleyelim. Olsun. Şimdi güzel köpükleyelim arabanın üstünü. Evet, köpüklendi her tarafı. Biraz kalsın. Birkaç dakika. Ondan sonra suya atarız bu. Çok böyle ahım şahım bir temizleme değil, üzerinden toz, kir falan çıksın. Bir de vaktim yok fazla. O yüzden alelacele oğlanı okuldan almam lazım. O yüzden yarım saate kadar çıkmam lazım.
Evet. Güzel. Evet. Ayağımız kaydı, düştük. Her taraf sabun olunca öyle. Araba biraz temizlendi. İçi berbat. İçini de temizlememiz lazım. Onu artık başka bir gün yaparız. Bakalım. Açamadık. Evet, açıldı. Evet, ben de bir biraz araba hobisi mi diyeyim artık, e, manyaklığı mı, onlardan bir tanesi var. E, arabaları seviyorum. Bu araba soracak olursanız Honda Civic Type R deniliyor. Özel Civic'lerden. E, az yapıyorlar ve de daha fazla güç katıp daha değişik süspansiyon vesaire. Bunun ayrıyeten ek işler yaptık. Group M dedikleri intake var. Um, daha iyi hava alabilmesi için. Eventuri pipe var. O da yardım ediyor e, turbonun hava alması için. Um, bracing bar diyorlar. Kusura bakmayın. Türkçem o kadar bazen yetmiyor. İşte support bar, arabanın fazla e, yamulmaması için takılan şeylerden. Tune yapılmış aynı zamanda. E, evet, ayrıyeten de jantları değişmiş durumda. Gördüğünüz gibi. Fabrikadan on dokuz inç çıkıyor. Ben on sekize düşürdüm. Ve de bir tık daha büyüğü. Ama aynı zamanda forged oluyor. Daha az e, ağırlıkta, daha hafif e, jantlar oluyor. Bir de aynı zamanda böyle öbürleri gibi çatlama falan tehlikesi yok. Evet, oğlanı okuldan almaya gidiyoruz. Arabayı çalıştıralım. Şimdi ne diyeceğimi bilmediğim için daha yeni başladım çekmeye. O yüzden kusura bakmayın, birazcık yani planlanmış bir şeyler değil bunlar. Telefon geldi, konuşurken kesildi. Evet, o kadar uzak değil oğlanın okulu. Dediğim gibi bu iki bin yirmi üç Honda Type R. Arabalardan çok bahsederim. Çünkü dediğim gibi birazcık araba manyaklığı olduğu için. Bunu iki bin yirmi üçte yeni almıştık. Güzel bir araba. Ee, seviyorum.
Ama bazen işte bir ay iki ay kullanmıyorum. Ondan sonra çıkartıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Birkaç ay kullanıyorum. Evet. Evet, başkalarının videolarını seyretmeyi seviyorum. Hayatlarında böyle değişik ülkelerde falan görmeyi. Düşündüm ki belki Türkiye'de veyahut da başka yerlerde olanlar e, merak ederler, görmek isterler. Basit yolları, yaşadıkları hayatı vesaire. Burada da yolları kazımışlar. Sabah yoktu. Yeni başlamışlar. Ne yapıyorlarsa. Evet. Birazcık tadilat var. İşte ne çekeceğimi bilmiyorum. Çektiklerimi koyarım. Bir dakika, beş dakika, yedi dakika, editsiz. Hoşunuza giderse izlersiniz. Like yapmanıza gerek yok <laughs> veya da abone olmanıza gerek yok fazla. Yani Allah'a şükür durumum iyi olduğu için yani bunu para kazanmak için falan yapmayacağım. Sırf benim ee, yapmak sonradan bizim oğlan seyretmek ister veyahut da ee, görmek isterler. İleride merak ederler. Bakarlar diye düşündüm. Evet, okula geldik. Park yeri sorun burada her seferinde ama aa, bugün iyi. Okulun son haftası olduğu için galiba tatile gitmiş olanlar vardır. Üçüncü dönemin sonu bu. Dört dönem oluyor okullar genelde. Ee, evet, orada biz. Babamın arabasını servisten aldık. Bir elektrik problemi vardı. Bu hem hibrit hem elektrik hem benzinli araba. Yapmışlar. Elektrikli olduğu için. Şimdi geri eve gideceğiz. Evet, arabaya biniyorduk. Fazla konuşamadım. Babamın arabası bugün bıraktık e, servise. E, bilgisayarında bir problem vardı. Dediğim gibi hem elektrik hem benzinli araba, hibrit. E, güncellemişler bilgisayarı. Oldu dediler. Bakalım. Eve gidince belli olur. E, şarja bağlarız e, olursa. Şimdi birazcık trafik var tabii. E, fazlalaştı trafik. E, saat dört buçuk. İşten çıkanlar vesaire. Eve doğru gideceğiz artık. Bu da babamızın arabası. Jeep Grand Cherokee four X E. Hata mı ettik bunu almakta bilmiyorum. Elektrikli olması biraz sorun olacak gibi ama bakalım. Bağlayalım bunu.
Şarj olsun. Ondan gerisi tamam. Bakalım tamir etmişler mi etmemişler mi belli olur.